Merhabalar sevgili izleyenler, CES 2017'deki turumuz devam ediyor. LG standındayız. LG tabi 4-5 tane akıllı telefonunu fuar içerisinde tanıttı. Ve bunlar orta segment ve giriş seviyesi akıllı telefonlar. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz ürünler, hemen detaylarını da sizlere göstereceğim. K8, K4 ve K3 adını verdiği giriş seviyesi akıllı telefonlar. Bunların en büyük avantajı uygun fiyatlara sahip olması. Şimdi bu telefonlara hem de özelliklerine yakından bakalım. Evet, demin de söylediğim gibi bu akıllı telefonlar, uygun fiyatlı akıllı telefonlar. LG K10'un videosunu sizlere göstermiştik daha önce. K serisinin diğer ürünleri ise K3, K4 ve K8 adıyla sıralanmış. Bunlar küçükten büyüğe doğru hem isim hem de ekran boyutları olarak devam ediyor. K8'in ekranı 5 inç HD bir ekran. K4'ün ekranı yine 5 inç. Bunun yanı sıra K3'ün ekranı ise 4,5 inç bir ekran. Bu ekranın da 854x480 piksel olduğunu söyleyelim. K4'ün ekranı da 854x480 piksel. Aslında düşük çözünürlüğü, yani çok giriş seviyesi akıllı telefonlar uygun fiyatları ile bizlerin beğenisine sunacaklar yakın zamanda Türkiye'de. Diğer özelliklerine baktığımız zaman K serisinin tabi K8'in hemen üzerinde K10 var. K10'dan biraz daha düşük performansa sahip K8. Bunun işlemcisi MediaTek 6737 ve 1.3 4 çekirdekli bir işlemci. K4'teki işlemci ise MSM 8909 1.1 yine 4 çekirdekli bir işlemci. K3 4.5 inç ekrana sahip olan ürün MSM 8809 1.1 GHz yine 4 çekirdekli K4 ile aynı işlemciye sahipler. Ürünlere bakıyorum. K3'ün teknik özellikleri çok düşük aslında. Ön kamerası 2 megapiksel, arka kamerası 5 megapiksel. K4'teki kameralara baktığımızda ise 5 megapiksel ve 5 megapiksel. K8'in kamerası ise ön 5 megapiksel, arka 13 megapiksel. Sırasıyla küçükten büyüğe doğru gidiyorum. K3'ün bataryası 2100, K4'ün bataryası 2500 mAh ve K8'in bataryası da yine 2500 mAh. Ürünlerin kalınlıklarına baktığımız zaman da yine diğer akıllı telefonlara göre biraz daha kalın olduklarını görüyoruz. K8 8.2 mm, K4 7.9 mm ve K3'te 9.44 mm oldukça diğer akıllı telefonlara göre biraz kalın yapıya sahip. Yine işletim sistemleri diğer akıllı telefonlardaki gibi Android Nougat değil, Sadece K8'in üzerindeki işletim sistemi Android Nougat, diğerleri ise yani K3 ve K4 ise 6.0.1 Marshmallow olarak görünüyor. Ürünlerin renklerine baktığımız zaman farklı renkler var. K3'te sadece siyah renk var. K4'te titan ve siyah renk. K8'de ise gümüş, titan, koyu mavi ve gold. Tabii ki ürün teknik özellikleri farklı kullanıcıları hedefleyen nitelikte düşük seviyeden yüksek seviyeye kadar K serisinde birçok özellikte 4 farklı akıllı telefonu bulabilirsiniz. Tabii bunlar tamamen alım gücüyle ilgili. Eğer giriş seviyesinde bir akıllı telefon arıyorsanız K3, K4 ve K8 size derman sunabilir. Tabii ki bu telefonların en büyük avantajının yine uygun fiyatı olduğunu söylemeden geçmeyelim.